Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Değerli bakanlarım, değerli e, valilerimiz, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri. Bugün e, Murat Bakanımızın da söylediği gibi depremze, depremden etkilenen depremzede kardeşlerimizi yerinde ziyaret etmek ve Murat Kurum Bakanımızın riyasetinde ve koordinasyonunda sizlerin yaptığı çalışmalara e, küçük de olsa bir katkı sağlamak için Gaziantep'e e, geldik. E, öncelikle Leyle-i Miracınızı e, tebrik ediyorum. Bu mübarek gecenin içinden geçtiğimiz zor günlerin e, atlatmamıza, ülkemizin ve e, milletimizin miracına vesile olmasını niyaz ediyorum. Gerçekten e, asrın felaketini yaşıyoruz. Uz, tüm dünyadan uzmanlar, e, Türkiye'ye gelenler, dün NATO Genel Sekreteri de aynı şeyi söyledi. E, yaşanan en büyük felaket. NATO'nun kuruluşundan bu yana e, yaşanan en büyük felaketin olduğunu dün Genel Sekreter de söyledi. Ama sahaya inince, gelince esas depremin ve etkisinin büyüklüğünü e, görüyoruz. Ve e, bu depremin e, vatandaşlarımıza, e, şehirlerimize verdiği zararı da e, görebiliyoruz. E, bir kere daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı e, kardeşlerimize de e, e, şifa e, diliyoruz. Bugün özellikle e, depremden en çok etkilenen Gaziantep'te iki ilçemizi ziyaret ettik. Nurdağ ve İslahiye'de vatandaşlarımızla e, buluşarak geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Her iki ilçemizde de e, çadır kentlerimiz tamamen kurulmuş. Ara ara da sorduk e, çadır ihtiyacı olan var mı diye. E, belki kırsal kesimde, köylerimizde o, olabilir. Ama herkes e, evi yıkılan, e, evini terk etmek zorunda kalan herkesin çadır kentlere yerleştiğini gördük. Diğer taraftan e, kurulan ve kurulmakta olan e, konteyner e, kampları da e, ziyaret ettik. Ve e, gerçekten buralarda geçici yaşam alanlarının kurulduğunu, aşhanelerin aynı şekilde kurulduğunu, e, sosyal marketlerimizin e, tüm afetzedelerimize hizmet verdiğini gördük ve düzenli bir şekilde. Sayın Bakanım, gerçekten hem teşekkür ediyoruz hem de tebrik ediyoruz. Burada sizin riyasetinizde Büyükşehir Belediye'miz, valilerimiz, komşu illerden gelen koordinatör valilerimiz, askerlerimiz, jandarmamız, polisimiz, gönüllülerimiz, aynı şekilde e, koruyucularımız da, korucular da gelmiş farklı eyaletlerden. Yani Kızılay, AFAD zaten kurumlar hepsini e, tek tek saymakla bitmez. Gerçekten güzel bir uyum ve işbirliği var. O nedenle Gaziantep'te sistemin oturduğunu görmekten büyük bir e, mutluluk duyduk. Ve bu e, konteyner ve e, geçici yaşam alanlarımızda e, sayıların, bu sayıların ve kapasitenin arttırılması için de sahada samimi bir gayret e, gördük. Yine e, bu barınma alanlarında e, çocuklarımızdan tutun da kadınlarımıza kadar e, her türlü hizmet ver, verilmeye çalışıyor. Sağlıktan eğitime, kıyafetten yiyeceğe, bankacılık hizmetlerinin yine verildiğini e, gördük. Yine vatandaşlarımızın talep ve isteklerinin de tek tek kayda alındığını gördük. Biraz önce hasar tespitinden bahsettiniz. Bazı vatandaşlarımızın itirazları olunca hemen onu dikkate alıyorlar ve ne zaman tekrar inceleneceğini de söylüyorlar. Bunlar vatandaşımızı e, rahatlatan e, çalışmalar. E, teşekkür ediyoruz. E, diğer taraftan e, bugün e, sosyal donatı alanlarını da e, gördük. Bu iki ilçemizde e, çocuk gelişim çadırları, çadır sınıfları gördük. Öğretmenlerimizin e, ne kadar severek çocuklarımıza e, her türlü desteği, eğitim desteğini, e, psikolojik desteği verdiğini de gördük. Ve bu sosyal marketlerde e, bir düzen içinde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının nasıl karşılandığını gördük ve bunun gerçekten örnek e, alınması gerekiyor her yerde. E, ve e, vatandaşlarımız da bu ihtiyaçların karşılanmasından son derece e, memnunlar. Tabii e, sahada e, biraz önce söyledim, herkes var, gönüllüler de var. Farklı şehirlerden gelen gönüllüleri de gördük, iş insanları da aşevlerine katkı sağlıyorlar. E, sonuçta bizim de görevimiz, siz söylediniz ama bu bizim görevimiz, Dışişleri Bakanlığı olarak e, bu çalışmaların koordinasyonuna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Daha önce e, Covid on dokuz e, hepimiz tüm dünyayı sarstı. Yine Afganistan ve Ukrayna'dan tahliyeler gerçekleştirdik. Bunun için oluşturduğumuz koordinasyon ve destek merkezimizi daha da güçlendirdik. Ayrıca AFAD Koordinasyon Merkezimize dört büyükelçimizi ve iki e, yine personelimizi Ankara'da e, tahsis ettik. Ama orada yetmez, sahada da olmamız gerekiyor. Sizlerin bu yoğun çalışmanıza küçük de olsa destek vermemiz gerekiyor.
Ve e, Hatay, Gaziantep, Adana, Adıyaman, Kahramanmaraş, Şanlıurfa ve Kilis'te on iki koordinatör büyükelçimiz var. Ayrıca on beş yine personelimiz e, var. Yine Antalya, e, İstanbul ve Edirne temsilciliklerimizde yedi gün yirmi dört saat esasıyla sizlere destek olmaya çalışıyorlar. Elbette bizim personellerimizden de şehit olanlar oldu. Depremde hayatını kaybeden e, Hatay'da Gökhan Aytaç kardeşimiz var. E, Hatay temsilcimizin, yani temsilcimiz biliyorsunuz o Rönesans binaları dediğimiz apartmanda maalesef yaşıyordu ve henüz daha kendisine ulaşamadık. Ama etrafımızda herkesin acısı var. Bu tüm Türkiye'nin, tüm toplumun e, acısı. Tabii e, böyle bir durumda hemen uluslararası yardım çağrısını en üst düzeyde yaptık. Herkes de e, bu cevabımıza, bu çağrımıza cevap verdi. Bir taraftan Avrupa Birliği üzerinden, NATO üzerinden, diğer taraftan ülkeler bireysel olarak e, bize yardım etmek için e, çok samimi adımlar attılar. Onlara da e, çok teşekkür ediyoruz. Hem B M hem NATO hem de Avrupa Birliği acil durum mekanizmalarını hayata e, geçirdiler. E, biz de e, dış teşkilatlarımızla, vatandaşlarımız olsun, o ülkelerden, e, kardeş ve dost ülkelerden insanların Türkiye'ye göndermek istediği e, ayni ve nakdi yardımların da ülkemize ulaşması için aynı şekilde sistemlerimizi kurduk. E, e, merkezden de koordine ediyoruz. E, diğer taraftan tabii çok talepler geliyor. E, sosyal medyadan ve e, diğer e, yöntemlerle onların cevaplanması gerekiyor. Dünyanın her yerinden taziye ve destek mesajları geliyor telefonla. Bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımız liderlerle görüşüyor. Biz de uluslararası örgütlerin temsilcileri ve Dışişleri Bakanlarıyla e, sürekli gelecek yardımları da koordine ediyoruz. Onların e, bu destek mesajlarına da e, cevap vermeye e, çalışıyoruz.